Herkese merhaba. 12 Şubat 2021 tarihinde İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü internet sitesinden bir duyuru yayınladı. Bu videoda bu duyurudan bahsedeceğiz. Yabancıların İstanbul'da ikamet izni başvuru dosyalarının posta ya da kargo yoluyla alınması usulüne son verildi. İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden yaptığı açıklamada 15 Şubat 2021 tarihinden itibaren ikamet izni başvurularının bizzat yapılacağı duyuruldu. Açıklamada ikamet izni almak isteyen yabancıların kendilerine verilen randevu tarihinde ve saatinde il ya da ilçe göç idaresi müdürlüğünde hazır bulunmaları gerektiği belirtildi. 15 Şubat'tan itibaren posta ya da kargo yoluyla gelen başvuru dosyalarının değerlendirilmeye alınmayacağı belirtilen açıklamada önceden gelen başvuru dosyalarının ise değerlendirileceği belirtildi. Söz konusu tarihten önce ikamet izni başvurusunda bulunan yabancıların ise evraklarını kendilerine SMS ya da e-posta ile gelen bilgiler doğrultusunda ilgili il ya da ilçe göç idaresi müdürlüklerine teslim etmeleri gerekecek. İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden yapılan açıklamada, İkamet izni başvuru dosyalarının posta, kargo yoluyla alınması usulüne son verilmiş olup 15.02.2021 tarihinden itibaren yabancılar kendilerine verilen randevu tarihinde ve saatinde il, ilçe göç idaresi müdürlüğünde hazır bulunacaklardır. 15.02.2021 tarihinden itibaren posta, kargo yoluyla gönderilen başvuru dosyaları işleme alınmayacaktır. 15.02.2021 tarihinden önce başvuru dosyalarını posta yoluyla gönderen yabancıların başvuruları değerlendirmeye alınacak olup ayrıca il ilçe göç idaresi müdürlüğüne gitmelerine gerek bulunmamaktadır. 15.02.2021 tarihinden önce farklı birimlerden ikamet izni başvurusu yapmış olan yabancıların evrakını kendilerine SMS, e-posta ile iletilen bilgiler doğrultusunda ekrandaki tabloda yer alan İl İlçe Göç İdaresi Müdürlüklerine teslim etmesi önem arz etmektedir. İkamet izinleri randevu işlemlerine ilişkin işlemler 15.02.2021 tarihinden itibaren İstanbul İl Göç İdaresi Müdürlüğü, Esenyurt İlçe Çalışma Grup Başkanlığı, Pendik İlçe Çalışma Grup Başkanlığı ve Ümraniye İlçe Çalışma Grup Başkanlığı'nda yürütülmeye devam edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerine yer verildi. Güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.